Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Adım Kemal. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben deyim. Bugün size Oran Max'tan bahsedeceğim. Bu güzel bir uygulamadır. Ve sizin işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Kesinlikle faydalı olacağını da düşünüyorum. <clears throat> Şimdi bu uygulamayı uzun zamandır da takip ediyorum ki sizlere daha iyi anlatabilmek için. Şöyle ilk maçımızı bir seçelim. Benfica maçını. Saatimiz 11'de başlayacak olan maçımız. Şimdi <clears throat> favori olan takımımızı seçiyoruz. Beraberliğini seçiyoruz ve maç sonunu seçiyoruz. Bu arada paylaşmış olduğum maçta Telegram grubundan kazanmıştır. Oynayanları tebrik ediyorum. Bu üç tane oranları seçiyoruz. Seçtikten sonra toplam gole basıyoruz. Onları da aynı şekilde seçiyoruz. Ve ortadaki kırmızı olan, üçgen olan tuşa basıyoruz. Evet, daha önceden herhangi bir şekilde bu oranlarla bu takım oynamamış. Şimdi tekrar dönüyoruz. Şimdi alt üstlerine bir bakalım arkadaşlar. Alt üstlerine de böyle işaretliyoruz. Bakalım daha önceden bu oranlarla hiç karşılaşmışlar mı? Bütün ilk yarıyı da işaretleyebilirsiniz. Tamam. Tekrar yapıyoruz. Herhangi bir şekilde bu oranlarla tekrar karşılaşmamışlar. Şimdi bunlar UEFA maçı olduğu için pek fazla karşılaşma tabii ki oranlarla denk gelmeyebilir. Şimdi tekrar maçın favori takımında tekrar basıyoruz. Şimdi daha önceden yapmışım bu oranlarla. Onu görmek için açtım. Herhangi bir şekilde bu şekilde yapmamış. Bakayım alt üstlerine de aynı şekilde bakmak istiyorum. Hatta KG vardan da bahsedeyim. Evet. KG varla bu iki takımımız daha önceden denk gelmiş. Yani 21 maçta, bakın 21 maçta 0.5 üst hepsi gelmiş. Bakın iki karşılaşmada iki takımın da 21 maçında 0.5 üst kazanmış. Deplasman 2.5 alt demiş. 21 maçta 21'i kazanmış. Birinci yarı 2.5 alt demiş. Arkadaşlar bu arada oranların tam olarak kaç oran olacağını bilmiyorum. Sadece burada size gösteriyorum. Ve yaklaşık %90, %85 gibi rakamlara tekabül ediyor. Burada %100 diyor ama %100 olduğuna tam kanaat getirmeyin. %70'in üzerindekileri daha çok değerlendirirseniz daha başarılı olacağınızı düşünüyorum. Bakın burada ne demişler? Çift şans bir veya ikisi kazanabilir demişler. Yani o da 21 maçta 18 tane karşılaşma böyle bitmiş. Muhakkak ikisinden biri yenmiş. Ondan sonra deplasman takım gol yer. İşte ev sahibi, işte deplasman 1.5 alt. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım.
Kesinlikle artık şansınız hangisini değerlendirmek istiyor, hangisini istemezsiniz onu ben size bir şey söyleyemem. Bu sefer aynı takıma tekrar gelelim. Bakalım alt üstlerde sadece şöyle yapalım. Şöyle 3-4 tanesini seçelim. 3.5 alt, 4.5 alta kadar. Evet, herhangi bir şey uygulamamız yok. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bu göstermiş olduğum maçlar genelde UEFA olduğu için pek fazla denk gelmemiş olabilir şey olarak. Şimdi şöyle bir UEFA maçı dışında bir maç seçelim. Arkadaşlar maçın favori olan takımı ikinci takımımız, deplasman takımımız. Deplasman takımını üstüne tıkladıktan sonra toplam golün, bakın bir saniye. Evet, toplam golün şöyle hepsine basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra üçgenimize basıyoruz. Bakalım daha önceden karşılaşmış, karşılaşmamış. Şimdi geri geliyoruz. Tekrar aynı şekilde maçımızı seçiyoruz. Bakalım alt üstünü bir değerlendirelim. Herhangi bir şekilde alt üst maçta denk gelmiş mi? İlk yarıları da seçebilirsiniz bu arada. Tekrar basalım. Bakalım daha önce. Evet, daha önceden 7 maç olarak karşımıza çıktı. Şimdi gördüğünüz gibi birinci yarı çifte şans 1 ya da 0 değerlendirebilirsiniz. %100 gibi gösterdi. 7 maçta da başarı sağlamış. İkincisi 0-5 üstü 7 maçta 7'sinde muhakkak gol atmışlar. Deplasman 0-5 üst 7 maçta 6 tane olmuş ki canlıdan oynayanlar da bunu değerlendirebilir. Çift olarak hesaplarsak 7 maçta 6'sı çift olarak bitmiş ki bu oran yüksek bir oran. 7 maçın 6'sı 2.5 alt bitmiş. Ev sahibi gol. Yani bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle faydalı olacaktır. Bu arada KG var'a da bir bakalım. Evet, KG varımızda da ev sahibinin 1.5 üstüne birinci maçta bir tane söylüyor. Yani genelde birden fazla olursa sizin için daha değerli olur. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Böyle 7 maç falan değerlendirilebilir ama bir tane ya da böyle iki tane de pek değerlendirmenizi tavsiye etmiyorum size. Şimdi favori ev sahibine tıkladık. Bakalım toplam golü de yapalım. Evet, çok güzel. Karşımıza çıktı. Şimdi 2.5 deplasman 2.5 altta. Bakın aynı oranlar diyorum arkadaşlar. Bu oranlarda daha önceden bu oranlar da iki tane maç yapılmış. Yani bu oranlarda bu üçüncü maç olacak. Bu oranlarda böyle bitmiş. İki maçtan ikisi de 2.5 alt bitmiş. Birinci yarı 2.5 alt bitmiş.
Şimdi görüyorsun ev sahibi 2.5 alt bitmiş. Ev sahibi 1.5 alt bitmiş. Yani bunlar 3.5 alt bitmiş. Yani bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Maç sonucu 2 demiş. 2 maçtan bir tanesi bitmiş. Bunlar riskli tabii ki %50. %50'ye kadar düşmenizi istemiyorum. %75 gibi ortalama bir maç seçerseniz ki sizin için çok fazla daha iyi olacağını düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Favori olan takımın üstüne tıklıyoruz. Toplam gole basıyoruz. Toplam gole basıyor. Toplam gole bastıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane maçımızı seçiyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Bakalım karşımıza ne çıktı. Yani bir tane maçtan misli 2 ve 1.5 alt bitmiş. İşte bunları bu gördüğünüz gibi değerlendirebilirsiniz ki benim size tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle başarılı olacağınızı düşünüyorum. Ne yapalım? Mesela misli şöyle bakalım karşımıza ne çıkacak. Bunları böyle değerlendirip böyle üstüne basacaksınız arkadaşlar. Ortalamayı verecek çünkü size. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Mesela tekrar oranları dönelim. Genelde bizim iddiada oynadığımız en büyük önemli olan şey alt üstler arkadaşlar. Ve KG var, KG yok. Onlara genelde bakıyoruz ki taraf bahislerinden genelde kaçındığımızı biliyoruz. Genel itibariyle taraf bahis pek fazla oynamıyoruz. Oynayanlar da çok nadir vardır taraf bahiste. Çünkü ne olacağı bilmiyor. Favori takım mesela maalesef kaybedebiliyor. Öyle saçma sapan şeyler denk gelebiliyor. Şimdi böyle altlara üstlere basalım. Karşımıza ne çıktı? 4 maç gösterildi. Evet, 4 maçta %100 yazıyor. Bakın tekrar %100 yazıyor ama bunların kesin %100 biteceği anlamına taşımıyor. Onu da söylemiş olayım. %100 yazıyor. 2.5 alt 4 maçta aynı oranlarla 2.5 alt bitmiş arkadaşlar. Deplasman 2.5 alt bitmiş. Birinci yarı 2.5 alt bitmiş. İkinci yarı berabere tamamlamış. Deplasman 1.5 alt bitmiş. Bunları bu şekilde yapabilirsiniz ve kazanabilirsiniz. Karşılıklı gol bitmemiş %75'i. <clears throat> Arkadaşlar bu gerçekten çok önemli. Yani özellikle şöyle önemli. Sizler için, yani iddia yeni başlayan arkadaşlar için ya da arada mesela denk gelmeyip ya ben işte genel itibariyle iddiada başarısız oluyorum. Ya başka birilerine işte ağız yiyorum ya da maç bekliyorum. Biri bana maç versin de oynayayım gibi durumlar oluyor. Arkadaşlar bunu böyle bu şekilde değerlendirirseniz sizin için kesinlikle ama kesinlikle faydalı olacaktır. Bakın. Şimdi bu maçımız büyük ihtimal Brezilya maçı olabilir. Şimdi ne oluyor? Şimdi ilk yarılara girdik arkadaşlar. İlk yarı 0-5 üst 19 maçın 18 tanesi ilk yarı 0.5 üst bitmiş. Yani büyük ihtimal ilk yarı 0.5 üstü %94 gösteriyorsa 1.20, 1.30, 1.15 aralığında ilk yarı 0.5 üstü vardır. Şimdi 19 maçın 16'sı 3.5 alt bitmiş bu oranlarla. Şimdi sizin şansınıza da arkadaşlar 4.5 üstte bitebilir, 5.5 üstte bitebilir. Ona ben garanti kesinlikle vermiyorum. Ama %90, %95 genelde kazanıyor. Mesela ben 0.5 üstlerde bunu değerlendirebilirim. Mesela baktığın zaman 19 maçın yaklaşık 18 tanesi kesinlikle ilk yarı 0.5 üst bitmiş. Yani sadece o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Mesela bir maçımızı daha seçelim. İlk yarılara bir bakalım devre sonucuna. Şöyle bir basalım ne çıkacak karşımıza. Maçları göster. İşte ilk yarı 0.5 üst %100 gösteriyor. 5 tane maçın 5 tanesi bu oranlarla üst bitmiş. Yani bunu değerlendirebilirsin bu şekilde. Ben oynamış olsam kesinlikle ama kesinlikle 0.5 üst bunu değerlendirebilirim. Çünkü gerçekten çok iyi bir program olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu program kesinlikle ama kesinlikle ücretli değildir. Ki ben biliyorsunuz ücretli verilen maçları ve ücretli verilen bu tarz şeylere kesinlikle karşıyım arkadaşlar. Sizlere tavsiyem dolandırıcılığa inanmayın. Herhangi kimseye para karşılığında bahis almayın. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu arada YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri de beğenip paylaşırsanız sevinirim. Telegram grubunu açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Dediğim gibi bu Oran Max gerçekten işe yarıyor. Bunun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Google Play ve Android'de de indirebiliyorsunuz. iPhone'larda da indirebiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıcakla kalın.